Tabii Türkiye'de işlerin iyiye gitmediğini burada bir kez daha ifade etmek istiyorum ve yol yakınken, halen imkan varken bir erken seçimin iki bin yirmi altı yılı ilkbaharında yapılmasının Türkiye için, ülkemiz için, milletimiz için faydalı olacağını ifade ediyorum. Bir iktidar değişiminin zaruri olduğunu ifade ediyorum. Böyle bir noktada da siyasetin parçalı ve dağınık görünümü milletin değil, milletin feryadına kulaklarını tıkayan iktidarın işine geliyor. Bir alternatifsizlik algısı oluşturuluyor. Bu noktada biz de muhalefet partileri olarak bu ziyaretlerimizi daha da sıklaştırarak, aramızdaki diyaloğu daha da geliştirerek güçlü bir alternatif oluşturma yolunda gerekli adımların atılması konusunda müzakere etme kararlılığımızı ifade etmek istiyorum. Bugün yaptığımız ziyarette de aslında bu yönde bir adımı atmış olduğumuza inanıyorum. Bu gelişmeler, bu durum bizleri daha güçlü bir alternatif olmaya, umut olmaya ve bir araya gelmeye itiyor. Bu ziyaretlerin, bu görüşmelerin, bu temasların da bu anlamda çok faydalı olduğunu düşünüyorum.